Afyon Postası'ndan herkese merhaba. Afyonkarahisar bembeyaz bir kış sabahına gözlerini açtı. Kar manzarası eşliğinde vatandaşlara yirmi bir yaşında olsaydınız ne yapardınız diye soracağız. yirmi bir yaşınızda olsaydınız ne yapardınız?
Senin gibi kızı taktım koluma alı giderdim.
Ne güzel bak.
Eşiniz yok mu?
Efendim?
Yok.
Eşiniz yok mu?
Var, emekliyim ben.
Eşin yok mu diyor ha?
Yok oldu valla, on bir sene oldu yanıyorum valla.
Allah rahmet eylesin.
Sen gibi sevdiğimi aldıydım. Tamam mı?
Teşekkür ederim. Siz?
İyi bakalım.
Ben de teşekkür ederim.
Ben evliyim, benim ma.
Hayır, siz ne yapmak isterdiniz?
Aynısını gezerim ben de.
Ne yapardınız?
Okurdum.
Okumadınız mı?
İlkokulu zor bitirdik ha güzel kızım. İlkokulu zor bitirdik köyde. İlkokul okuduk. Ama hayat fakültesini bitirdik. Hayat fakültesini bitirdik. Hayattan tecrübe aldık.
yirmi bir yaşımda oynadım, futbol oynadım.
Neden?
Neden? Daha, daha iyi vücut gelişiyor. Bir de vücut şey oluyor, dirençli oluyor. Onun için.
Atatürk'ün ruhunu geri getirtmeye çalışırdım. Vallahi. Gözlerim yaşardı biliyor musunuz? Şu ülke ne çektiyse Atatürk karşıtı insanlardan çekti. Bu ülke ne çektiyse Atatürk karşıtı insanlardan çekmekle kalmadı. Bir adım ileriye gidemedi. Anlatabiliyor muyum? Ya bu, bu Türkiye Cumhuriyeti'ne, Cumhuriyet, demokrasi batıyor mu kardeşim? Batıyor mu? Ama batıyor bazılarına. Şimdi bu konuşmalarımdan dolayı belki bana da bir şey yapabilirler. Yapsınlar. Şu Türkiye demokrasi ve cumhuriyet sayesinde, tamam mı? Muasır ülkeler seviyesine gelecektir. Ama maalesef, maalesef üzülüyorum işte. Aslında konuşacak çok konu var da fazla ben konuşmak istemiyorum.
Vallahi yirmi bir yaşında olsaydım ne yapardım? Çok güzel soru sordun ama bilmiyorum ki ya. Biz yirmi bir yaşında çok çileli olduğumuzdan bilmiyorum ki ne yapardım yirmi bir yaşında. Her şeyden önce iyi bir meslek yapardım. İnşaatçıyım ama marangozum. Vallahi sanayici olurdum herhalde. O yaşlarda bir arabamız olsun, bir dükkanımız olsun. Yani iş için bir dükkanımız olsun çok isterdim yani.
Neler yapmazdım ki ah ah. Yaş kırk bir. Yaş kırk bir neler yapmazdım ki. Neler yapmazdık yani. Keşke geri dönsek.
Hangi hayalleriniz yarım kaldı?
Vallahi her türlü hayallerimiz yarım kaldı işte. Okuyamadık, okuyamadık. Öyle yani.
Vallahi çokça üniversiteler, iki üç tane üniversiteye giderdim. Herhalde ikisini üçünü birden bitirirdim.
Okuyamadınız mı?
Ve okudum okudum, emekli öğretmenim ama bir de çokça yabancı dil öğrenmek isterdim. En az bir tane.
Türkiye'yi yeni gezmeye başladım. Her tarafı gezerdim.
yirmi bir yaşında olsaydım herhalde ülkeyi terk ederdim ya.
Neden?
He?
Ya şimdi biz zorlanıyoruz. yirmi bir yaşında olsaydık kim bilir ne olurdu yani. En kestirmeden yurt dışına giderdim. Emekliyim, şu an halimden memnun değilim. yirmi bir yaşında olsam hiç hiç memnun olmazdım. O yüzden giderdim diye düşünüyorum.
yirmi bir yaşında olsam ilk önce neredeydim bir onu düşüneyim. yirmi bir yaşında e, otellerdeydim, turizmdeydim. Şimdiki aklım olsa herhalde Türkiye'den giderdim. Avrupa'yı gezerdim. E, Avrupa'da kalmayı tercih ederdim.
Neden?
Neden? Şu anki ekonomik şartlar, Türkiye'nin gidişatı, e, eğitimin artık düşüşü, adaletin biraz zayıflığı sıkıntı yaratıyor. O sebepten dolayı hem öyle giderdim hem de biraz daha e, kendimi eğitime verir, daha farklı şeylere yönlendirirdim ama bir otuz beş kırk yıllık turizm hayatım var. Hayatımdan şu an memnunum aslında.
yirmi bir yaşımda dönmeyi çok isterdim de yirmi bir yaşa. Ee, ne yapardım? Güzel şeyler yapardım. Aklıma şu an gelmiyor ama güzel şeyler yapardım.
Gerçekleştiremediğiniz bir hayaliniz var mı?
Gerçekleştiremediğim çok hayalim var abla. Çok. Çok hayalim var gerçekleştiremediğim, istediğim. Mesela işe gidemedim, istediğim okulu okuyamadım, üniversiteyi. Anladınız mı? Babasız büyüdüğüm için küçük yaşta çalışma hayatına atıldım. Sonradan kamuya geçtik Allah'tan da. Şimdi de emekli oluyorum yani. Hayalim mesela Jandarma Harp Okulu'nu kazandım, gidemedim. on dokuz Mayıs Üniversitesi Beden Eğitimi Sporu kazandım, gidemedim. Ama nasip Gençlik Spor'dan oldu. Güvenlik görevlisi olarak oradan emekli oluyorum şu an.
Şimdiki yaptığım yanlışları yapmazdım herhalde. Tekrar dönsem.
Ne gibi yanlışlar?
Yani yaşanılan hayat başka bir şey değil.
yirmi bir yaşımda olsaydım daha çok çalışırdım. Daha iyi bir üniversite okumak isterdim. Daha iyi şartlarda çalışmak isterdim. Bunun için çaba gösterirdim.
<clears throat> Namaza başlardım, ibadet ederdim.
Ya dolu dolu hayatı yaşamaya çalışırdım. E, güzel kendim hazırladım hayata. Doğru yerlerde, düzgün yerlerde bulunmak isterdim.
yirmi beş olsa güzel bir meslek seçerdim kendime. Ee, huzur isterdim, çalışmak isterdim. Başka da bir şey yok yani.
Mesleğinizden memnun değil misiniz?
Ben emekliyim ya, itfaiyeciyim ben. Memnundum, işimi seviyordum yani. Güzeldi.
Ama hangi mesleği yapmak isterdiniz?
Turizmde çalışmak isterdim. Turizmci olmak. Şu zaman zaten turizmde çalışıyorum. Kemer'deyim, Antalya'da. Otelde turizmle uğraşıyoruz yani. Turizm güzel bir şey. Seviyorum yani.
İmkansızı soruyorsunuz ama çok şey yapardım.
Gençken yapmak isteyip hayalinizde kalan bir bir şey oldu mu?
Tabii ki gemici olmak istiyordum. Olmadı.
Bence bir şey yapılmaz yani bu şartlarda. Yani yirmi bir yaşında da olsan e görüyorsunuz yani işsizlik çok, her şey çok. Rezillik, kepazelik, her şey yani maşallah her şey başına aldı gitti ya.
Bu ülkede bir şey yapılmaz mı?
Yapılmaz ya. Yani yapılsa da yani e, görüyorsunuz yani herkes rezillik, kepazelik tutuyor yani hani her şey iyi olacak diyorlar kaç yıllardır. E, yok enflasyon düşüyor. Ne enflasyon düşmesi ya? Yani milleti kandırıyorlar, kandırıyorlar. Gerçekten kandırıyorlar. Yani millet de koyun gibi güdülmeye alışmış. Devam etsinler.
Zaten yirmi üç yaşındayım. yirmi bir yaşında olsaydım o insanla sevgili olmazdım.
Şu an on dokuz yaşındaymışsınız. Siz on dokuz yaşındayken neler yapmak istiyorsunuz? Nasıl bir hayaliniz var?
Ya bir kendi çapımızda grup var işte, rock grubu. Onu büyütmek istiyorum.
<laughs> Saçma bir soru.
Çok büyük bir çılgınlık yapardım. Ee, olunmayacak bir şeyler yapardım. Devlet için veya millet için, halk için.
Ne gibi şeyler mesela?
Mesela milli eğitime çok önem veren, milli eğitimle uğraşan, şimdi cehalete götüren milleti, teknolojiyle büyük bir gelişmek isterdim yani. Üst tabakalara komple.
Ülkeyi de mi geliştirmek isterdiniz?
Aynen. Şimdi komple geri kaldı ülke. Komple geri kaldı ülke. Ülke şimdi sefalet içinde komple. Sürünüyor sürüm sürüm ya. Bana komple o meclistekiler de dinlesin bunu. Meclistekiler de anlasın. O meclistekilerine gelsinler, bu halkı bir şöyle bir gelsinler ya. Pazar gelsinler, esnaf gelsinler, yeme içme lokanta gelsinler. Hiç mi bunları görmüyor bu millet ya? Bu milleti böyle sürüklüyorlar açlığa, sefalete komple. Bunları komple anlasınlar yani. Demek istediğim bu kadar.
yirmi bir yaşımda olsa şimdiye kadar yaptıklarımın çoğunu yapmazdım yani. Ders alır, dünyanın daha iyi yaşanabilir şekilde, herkesin mutlu olabileceği şekilde bana düşen vazifeyi yapmaya çalışırdım. Yani gençlere imkan tanırdım. Onların istediği şeyleri, hayallerinin gerçekleşmesi için elimden gelen bir şey varsa onu yapmaya çalışırdım. Kendim iyi bir insan olmaya, devlete, millete faydalı bir insan olmaya çalışır ve herkesin mutlu olması için elimden gelen bir şey varsa yapmaya gayret ederdim.
Ya bol bol gezerdim, başka bir şey yapmazdım, hiç çalışmazdım.
Bir şey yapamıyorum yani. Hani para yok. Bir iş bulan emekli maaşım yetmiyor. Para yok, eve bir şey alamıyorum. Yakıt pahalı, elektrik, su, doğalgaz. Yani geçim sağlayamıyorum. Evde de böyle kavgayla huzurum yok. Bu yönden
Emeklilere asgari ücretini veriveriyorlar. Ha kuzum vallahi burada kodup gidiyor.
bunun lanet olsun bu devletin yani. Yani başka bir şey demiyorum yani. Her şeyi başımıza yak, yaktı, cebimizi yaktı. Yiyecek, gıda, her şeyi yani batırdı yani. Maaşa yardımı yok. Aynı yerinde sayıyor. on yedi bin lira maaş.